Herkese merhaba, ben Oğuzhan Timurçin. Kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. İzmir'de yeni bir deprem daha meydana geldi. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ege Denizi Kuşadası Körfezi açıklarında 4.8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İzmir ve çevre illerde hissedildi. Deprem İzmir Menderes ilçesine 18 kilometre mesafede meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Kuşadası Körfezi'nde saat 9.49'da 4.8 büyüklüğünde deprem kaydedildi. Depremin derinliğinin 12.4 kilometre olduğu söylendi. Bu depremin artçı deprem olmadığını ve normal deprem olduğu söylenildi. Depremde AFAD'dan yapılan açıklamada geçmiş olsun İzmir, geçmiş olsun Aydın. Kuşadası Körfezi'nde meydana gelen deprem sonrasında an itibariyle olumsuz bir ihbarın bilgisi alınmamıştır denildi. İzmir halkına tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdilik sizlere aktaracağım bilgiler bu kadar. Gündem haber ve magazinden haberdar olabilmek için ve aynı zamanda bana destek olmak adına videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.